Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine muhteşem bir pasta yapacağız. İsmi Philadelphia Torte. Yani bu bir Alman pastası. Bu tarifi Türkçe tarifler arasında bulamayabilirsiniz. Gerçekten bayılacaksınız. Muhteşem bir pasta. Hepinizin de denemesini öneririm. Yalnız şöyle bir durum var. Bunu size açıklamak istiyorum. Ben çalışan bir kadınım ve videolarıma çok da böyle istediğim gibi zaman ayıramayabiliyorum. O sebeple mesela pastayı 1,5-2 hafta önce yapmıştım. Şimdi ancak size bir merhaba diyebiliyorum. Pastanın yapım aşamasını izlerken zaten göreceksiniz. Birkaç talihsizlik yaşadım. Öncelikle kullanmam gereken jöleyi lavabonun içerisine döktüm ve kullanılamaz hale geldiği için çilekli bir jöleyle değiştirmek zorunda kaldım. İkincisi ise ben hemen o arada mutfağımı da toparlıyorum. Konserve kutusunu atmıştım çöpe. Üzerine elimle bastırınca parmağım kesildi. Küçük bir kesikti ama epeyce bir kanadı. Allah'tan ki minik Zara evdeydi ve benim ilk yardımımı yaptı. <laughs> Biraz sonra zaten bu görüntüleri göreceksiniz. Aynı zamanda şurada dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Ben sanırım bir aceleye getirdim. Nasıl olduğunu ben de fark edemedim. Bu pasta kedi dilleri ile yapılan bir pasta. Pastanın dış yüzeyine gelecek olan kedi dillerini ben yanlış yerleştirdim. Şimdi kedi dillerinin bir tarafı daha düz, diğer tarafı da şekerlidir. Dış yüzeye bakacak olan kedi dili aslında şekerli olan tarafıydı. Buna siz dikkat ederseniz en azından pastanız daha şık görünecektir. Ben sadece bu ayrıntıyı kaçırmış oldum. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. 2 paket krema sertleştirici. Bunun yerine 2 tane krem şanti tozu kullanabilirsiniz. 200 gram labne peyniri, 125 gram tereyağı, 100 gram toz şeker, 500 gram krema, 2 paket kedi dili, 2 kutu mandalina konservesi. Ben bunları metrodan alıyorum. İlk iş olarak mandalina konservelerimi süzerek başlayacağım ve süzdüğümüz suyu kesinlikle dökmüyoruz çünkü az sonra kullanacağız. Bir paket Dr. Oetker'ın limonlu jölesi.
İlk önce mandalina konservelerimi süzüyorum ki az sonra ben diğer hazırlıklarımı yapana kadar suyu iyice süzülsün. Bu arada mandalina konservesinin 250 mg suyuna ihtiyacım olacak. Onu da ayıracağım. Bir paket kedi dilimi şöyle ortalarından keserek tabağıma alıyorum. Kırmak istemediğim için hassas ve biraz yavaş davranıyorum. Aslında bunları rondodan geçirebilirdim ama zaten çok hassas bir bisküvi olduğu için ben bunları poşetin içerisine koydum. Ve şu satırım ile düz tarafı ile bunları döverek ufalayacağım, granül haline getireceğim. Şimdi orta hararetli ısıda kontrollü olarak tereyağımı ocakta eritiyorum. Erittiğim tereyağımı granül haline getirdiğim kedi dilimin üzerine döküyorum ve karıştırıyorum. İyice karıştığından emin olduğum karışımımdan şimdi biraz ayıracağım ki daha sonra pastamın üzerini süsleyebileyim. Miktar olarak da aşağı yukarı şöyle göstereyim size. Yarım su bardağı kadar yeterli olacaktır. 26 santimlik olan bu pasta kalıbımı kullanacağım. Yine kelepçeli olursa çok iyi olur. Çünkü daha sonra pastamızı çıkarmak kolay olsun. Ayrıca ben altına yine fırın kağıdı koydum ki daha sonra pastamı daha rahatlıkla buradan transfer edebileyim. Şimdi hazırlamış olduğum karışımımı kalıbımın içerisine döküyorum ve bir kaşıkla iyice sert olacak şekilde kalıbımın altına yerleştireceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kullanacağım. Bununla çünkü daha kolay bastırabilirim diye düşünüyorum. Zeminim hazır. Şimdi bölmüş olduğum kedi dillerimi pasta kalıbımın kenarına yerleştiriyorum.
Arkadaşlar kenarına bu kedi dillerini yerleştirdikten sonra gördüm ki epeyce bir kedi dilim arttı. Hal böyle olunca hemen tekrar tarifime baktım. Hatalı bir şey yapmak istemedim. Kedi dillerimi tekrar geriye aldım ve artan kedi dillerimi de rondodan geçirdim. Bir yemek kaşığı daha tereyağı erittim. Onları da hazırladım ve hemen dibine yine yemek kaşığı ile yerleştirdim. Tabii ki bunları da üşenmeden <laughs> geriye aldım. Sonra tekrar bunları da bu şekilde döşedim. Hatalı bir bilgi vermek istemiyorum. Zaten açıklama bölümüne size doğru bir şekilde yazacağım. Kusura bakmayın, hemen yanlışımı düzeltiyorum. 150 miligram mandalina suyumu şimdi ocakta kaynatıyorum. Daha sonra içerisine jölemi koyacağım ve geri kalan 100 miligram olan mandalina suyumu soğuk bir şekilde jölemin içerisine koyup karıştıracağım ve biraz dinlenmeye bırakacağım. Jölenin içerisindeki şeker eridi. Şimdi oda ısısına gelene kadar onu dinlendiriyorum. Şimdi labne peynirini, toz şekeri ve hazırlamış olduğum jöleyi tel çırpıcı ile karıştıracağım. Mikser ile karıştırmayacağım. Bu arada benim jölemin neden kırmızıya dönüştüğünü merak ederseniz, böyle sakarlıklar pek bırakmadı bizi bugün. Normalde limonlu bir jöle kullanılması gerekiyor fakat bizim jölemiz lavabonun içerisine düştü, bir şekilde artık kullanılamaz hale geldi. Ben de onun yerine çilekli bir jöle hazırladım. Ayrıca dediğim gibi ara boşlukta hemen bulaşıkları kaldırıyorum. O arada <laughs> az önce görmüşsünüzdür. Çöp atarken konserve kutusu parmağımı kesti. Allah'tan çok önemli bir şey yok. Ama Zara hemen ilk yardımımı yaptı. Siz krem şanti kullanacağınız için, jöle de şekerli olduğu için dilerseniz bir yarısı kadar ya da 1-2 yemek kaşığı kadar toz şeker kullanabilirsiniz. O konuda lütfen dikkatli olun. Şimdi bu kremamı kenara alacağım ve diğer kremamı hazırlayacağım. 500 gram kremamın içerisine krema sertleştiricilerimi koyuyorum. Ve 4-5 dakika boyunca en yüksek devirde sert bir krema olana kadar karıştırıyorum. Siz tabii ki 2 tane krem şanti tozu koyabilirsiniz.
Böyle bir krema gerçekten yok. O kadar güzel bir krema ki zaten daha inanın karıştırırken mis gibi kokusu geldi. Yani bu kremadan kesinlikle küçük küçük paketlerde her markette bulabilmemiz gerekiyor. Gerçekten çok güzel bir krema. Şöyle bakın, o kadar güzel bir krema elde ettim ki çevirdiğim halde dökülmeyen bir krema. Şimdi kremalarımı birbirleriyle karıştıracağım. Jöleli karışımımın üzerine kremamı koyuyorum ve suyu süzülen mandalinalarımı kaşıkla harmanlıyorum ve iyice birbirleriyle karıştırıyorum. Aşağıdan yukarıya, dışarıdan içe doğru. Şimdi kremamı kalıbımın içerisine boca ediyorum ve kaşık ile düzelteceğim. Kremamı eşit şekilde yaydım. Şimdi ayırmış olduğum bu kedi dili ile pastamın üzerine biraz böyle süsleme yapacağım. Pastamı 24 saat boyunca buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. O 24 saat nasıl geçer gerçekten ben de bilmiyorum. Fakat en güzel tarafı sabah uyandığımda mutlu olmak için bir sebebim olacak. Üzerini kapatıyorum ve buzdolabına pastamı gönderiyorum. Yarın görüşmek üzere. Güne pasta sayesinde mutlu başlamak. Pastam inanılmaz güzel olmuş. Lezzetini zaten ben biliyorum. Gerçekten çok güzel. Mutlaka bence denemelisiniz diyorum. Şimdi hemen yumuşaklık testi yapalım.
Aslında bana kalırsa hiç yumuşaklık testi yapmaya bile gerek yok. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Ama ben şimdi sizin için hemen şöyle pastamdan alıyorum. Bakar mısınız? Ve bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımı bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.